Ülkemiz tarihinde Ağustos ayında yaşanan depremler. Tarih 15 Ağustos 553. Saati bilinmiyor. Merkez üssü İzmit Körfezi. Can kaybı bilinmiyor. Şiddeti bilinmiyor. Tarih 17 Ağustos 1668. Saati bilinmiyor. Merkez üssü Samsun Ladik. Can kaybı 8000. Şiddeti 8.0. Tarih 9 Ağustos 1912. Saati 3.29. Merkez üssü Tekirdağ Mürefte. Can kaybı 216. Şiddeti 7.3. Tarih 7 Ağustos 1925. Saati 8.46. Merkez üssü Denizli Afyon sınırı. Can kaybı 3. Şiddeti 5.9. Tarih 17 Ağustos 1949. Saati 20.44. Merkez üssü Bingöl Karlova. Can kaybı 450. Şiddeti 6.7. Tarih 13 Ağustos 1951. Saati 20.33. Merkez üssü Çankırı Kurşunlu. Can kaybı 50. Şiddeti 6.9. Tarih 19 Ağustos 1966. Saati 14.22. Merkez üssü Muş Varto. Can kaybı 2394. Şiddeti 6.9. Tarih 14 Ağustos 1996. Saati 1.51. Merkez üssü Çorum Mecitözü. Can kaybı 1. Şiddeti 5.6. Asrın felaketi. Tarih 17 Ağustos 1999. Saati 3.02. Merkez üssü Kocaeli Gölcük. Can kaybı 17.118. Şiddeti 7.8. Tarih 8 Ağustos 2019. Saati 11.25 14.25. Merkez üssü Denizli Baklan ve Bozkurt. Can kaybı 0. Şiddeti 5.9 ve 6.0. Tarih 4 Ağustos 2020. Saati 12.37. Merkez üssü Malatya Pütürge. Can kaybı 0. Şiddeti 5.7.